Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda sizinle sekizinci sınıf Peygamberimizin Hayatı birinci dönem birinci yazılı sınav sorularının çözümüyle beraberiz. Sınavımız yeni sisteme uyarlanmış açık uçlu sorulardan oluşmaktadır. İsterseniz ilk soruyla başlayalım. Birinci soruda arkadaşlar Zilkadde, Zilhicce, Muharrem ve Recep aylarında savaşmak cahiliye döneminde Araplar tarafından yasak kabul edilirdi. Bu aylarda yapılan savaşlara ne isim verilir? Bu aylarda yapılan savaşlar arkadaşlar Ficar savaşları denilirdi. iki. Medine'den Mekke'ye gelen on iki kişi Allah'a ortak koşmayacaklarına, hırsızlık ve zina yapmayacaklarına, çocukları öldürmeyeceklerine, iftira etmeyeceklerine dair söz verdiler. Yukarıda anlatılan bu olay hangisidir? Arkadaşlar bu birinci Akabe biatı ile ilgilidir. üç. Mescid-i Nebi'nin güney kısmına üzeri hurma dallarıyla örtülü bir bölüm eklendi. Burada yoksul sahabiler hem barınmış hem de öğrenim görmüşlerdir. Peygamberimiz bu kişilerin eğitimiyle bizzat ilgilenmiştir. Bu bölüme ne isim verilmektedir? Bu bölüme Suffa denir arkadaşlar. Öğrenim gören kişilere ise Ashab-ı Suffa denir. dört. İslam tarihindeki ilk mescit Takva Mescidi olarak da bilinir. Hakkında kısaca bilgi verilen bu mescidin ismi nedir? Bu arkadaşlar Kuba Mescididir. beş. Mekke'den Medine'ye hicret İslam tarihinde çok önemli sonuçlar olmuştur. Bu sonuçlardan dört tanesini yazalım. Birincisi arkadaşlar hicretle birlikte Mekke dönemi sona ermiş, Medine dönemi başlamıştır. Mekke'de yaşanan eziyetler sona ermiştir. İslam dini hızla yayılmaya başlamıştır. Müslümanlar Medine'de barış içinde yaşamaya başlamışlardır. altı. Hicretten sonra Hazreti Peygamber'in Mekke'den hicret eden muhacirlerle Medineli Müslümanlar arasında yapmış olduğu kardeşlik uygulamasıdır. Bu uygulamaya ne isim verilmektedir? Arkadaşlar bu uygulamaya muahat yani muhacir ensar kardeşliği. yedi. Müslümanlar ile Yahudiler arasında yapılan Medine Sözleşmesi'nin maddelerinden iki tane yazınız. Birincisi arkadaşlar Medine'ye saldırı olduğunda birlikte hareket edilmesi kararlaştırıldı. iki. Herhangi bir anlaşmazlık durumunda Peygamberimizin hakemliğine başvurulması kararlaştırıldı. sekiz. Esirlerden zengin olanlar fidye karşılığı, okur yazar olanlar ise on Müslüman çocuğa okuma yazma öğretilmesi karşılığında serbest bırakıldı. Yukarıdaki metindeki bilgi hangi savaşın sonucuna aittir? Bu arkadaşlar Bedir Savaşı'nın sonucuna aittir. dokuz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem elçi olarak gönderildiği Hazreti Osman'a Mekkelilere savaşmak için gelmediklerini, amaçlarının Kabe'yi ziyaret olduğunu bildirmesini istedi. Mekkeliler Hazreti Osman'ın geri dönüşüne izin vermediler. Onun şehit edildiğini düşünen Hazreti Peygamberimiz ashabını topladı ve onlardan savaşmak üzere biat sözü aldı. Yukarıdaki metinde bahsedilen bu biata ne isim verilmektedir? Bu arkadaşlar Rıdvan biatıdır.
on. Hudeybiye Barış Antlaşması'nın maddelerinden iki tanesini yazınız demiş arkadaşlar. Birincisi arkadaşlar, antlaşmaya göre Müslümanlar umre yapmadan geri dönecek. Kabe'yi gelecek yıl ziyaret edecekler. Bu ziyaret de üç gün sürecekti. İkincisi, Mekkelilerden Müslüman olup Medine'ye sığınanlar Mekke'ye geri gönderilecek. Fakat Müslümanlardan kaçıp müşriklere sığınanlar geri gönderilmeyecekti. Arkadaşlar sınavımız burada tamamlandı. Bir sonraki açık uçlu sınavlarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.